İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 20 Mart 2024 saat 18.41'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Uzun zamandır arkadaşlar görmediğimiz ceza olarak karşımıza çıkıyor, onu da söyleyelim. Peki neymiş? Ceza demeyelim, tedbir diyelim arkadaşlar. Şimdi bakın haber şu. Sermaye Piyasası Kurulu kararınca uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Kuş Tur Turizm arkadaşlar KS Tur payları 21 Mart 2024 tarihi işlemlerden 19 Nisan 2024 tarihi işlemlere kadar emir iletim kanalları kısıtlanarak, bakın arkadaşlar emir iletim kanalları kısıtlanarak internet emir yasağıyla işlem görecektir. İlgili payda hali hazırda uygulanmakta olan VBTS kapsamındaki önceki aşama tanınan tedbirlerde kredi işlem yasağı, brüt takas, emir paketi, tek işlem fiyat yöntemi tedbirleri internet emir yasağı tedbirin uygulandığı süre boyunca devam edecek arkadaşlar. Bunu sadece brokerlarınızla beraber yapacaksınız bu işlemi. Yani böyle internetten işte Ziraat Mobil'den yapacağım, Akmobil'den yatıracağım, iş yatırımdan yapacağım. Yok artık öyle bir dünya kalmadı arkadaşlar. Birebir brokerla buradan yani kendi ne diyelim aracı kurumunuzun de sözlü iletim kanalıyla yapacaksınız arkadaşlar. Onlar yapacaklar. Siz yapamayacaksınız. Gözüken bu. Hayırlısı olsun bakalım. Tabii ki ne zamana kadar? 19 Nisan'a kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.